Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kasa patlatacağız. Evet, hemen kasa patlatmak için doğru koş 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 yoluna kadar. Koş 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 yoluna kadar. Arkadaşlar ben hemen bir hemen koşup gideyim. O sırada siz bekleyin. Puh, arkadaşlar geri geldim. Ee, şimdi evimiz burası, Ahmetcan diye birinin evi. Arkadaşlar buradan geçilseydi çok kolay olurdu ama akıllı Roblox böyle bir şey yapmamıştır. Arkadaşlar buradan da çıkılmıyordur. O zaman poşetle bir deneyeceğiz. Arkadaşlar yatak gelmiş. Ama işte böyle yatacağım. Arkadaşlar ben bu eve gireceğim. Hemen siz bekleyin. Evet arkadaşlar, neden bunu akıl etmedim bilmiyorum. Kız neden ağlıyorsun kızcık? <laughs> Bunlar giremiyor arkadaşlar. Tamam, bunlar giremesin, orada donsun. Ana girdi biri. Arkadaşlar hemen burada kapıyı da kapatmış. Akıllı azıcık. Evet arkadaşlar ben girdim. Bir tek bu kız giremedi. Ancak küçülüp şey yapması gerek. İki saat o sırada da ben kasayı bulup patlatacağım. Hı, kasayı buldum. Aa, hemen arkadaşlar kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Oh evet, şimdiki evimiz bu ev arkadaşlar, kaçtığım ev. Şimdi Ahmetcan'ın tepkisi ne olacak? Arkadaşlar bu ev çok çabuk giriliyor. mister Brookhaven'ın evi. Ya doğrusu ilk çıkan ev galiba mister Brookhaven'ın evi. Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim. Ee, bilmeyenler var, bazıları bilmiyor. Ama çoğu kişi biliyor. Şuradan böyle bir siyah merdiven var. Görünmez. Siz buna zıplamaya çalışın. Bakın. Çıktık ve burada atsız bir şey var. Burada da bir şey var. Kimse ne olduğunu bilmiyor bunların. Adını değişeceğini söylemişlerdi iki yıl önce. Ay. Evin sahibi mi geldi, ona bakmam gerek. Ha yok, başkası. Ay ben neden kasayı patlatmıyorum kasanın dibinde arkadaşlar? Hmm, hemen Arkadaşlar ben hemen bu evden kaçacağım. Da arkadaşlar kadın gideceğim an evi kapattı bu arada. Ya da oyundan çıktı. Şimdi kanalımız burası olsun. Ne? <laughs> Ahmetcan'ın evi gelmiş, Ahmetcan'ın evi arkadaşlar. Olsun. Burayı da, bu ev çok korkunç diyor herkes ama aslında arkadaşlar çok havalı bir ev. Havli demiyorum bakın, havalı. Güzel bir ev. Ben çok sevmiyorum o çok karanlık evleri ama gene de güzel bir ev. Ama arkadaşlar ben kasayı bulma, bulup geliyorum. Ya arkadaşlar kasa benim tam şuranın burasındaymış. Ben körüm. Neyse arkadaşlar birazdan evin sahibi geliyor. Dışarıda gördüm. Bom. Alıyoruz alıyoruz. Arkadaşlar ben videoyu durdurup kaçıyorum. Selamun aleyküm. Ahmetcan. Bunlar ne yapıyor lan? Ne yapma? Birileri birileriyle aşk yaşıyor ama kim bilmiyorum. La küçük bebeğin o kadar tombulmuş bebek ya. Bebek tombulmuş. Arkadaşlar bu eve en son gireceğim galiba. Bu evde bir sürü insan var, gitmelerini bekleyeceğim. Şurada. Bekle olmaz ya. Adımı sileceğim arkadaşlar ben. Şöyle. Anam. Merhaba. Ama benim köyümün evi vardır ya. Baksanıza. Neyse. Gitsin şunlar şuradan. Ne oldu? Niye gideyim bu kız? Video çekiyorum video. Aa arkadaşlar error verdi. Bir dakika. Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Çünkü iki evin kasasını patlatsak da video altı dakika sürdü ya da beş. O yüzden hepinize bay bay diyorum. Bu arada bir karakterimi göstereyim. Ay. Ups, evet, karakterimin saçını bu, bu oyunu da göstereceğim. E, videosundan görmüştüm. Arkadaşlar Nars Color yazıyorsunuz. Quest yazmıyorsunuz. Hemen bu resmi gördüğünüzde ilk çıkan oyuna tıklıyorsunuz. Oyunda hediye paketi var. Hatta göstereyim ben size. Giriyorsunuz oyuna. Ben girelim, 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 girelim bu oyuna. Tıt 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 tıt. Ay, bu giysi ne? Nasıl ses lan? Alarm sesime benziyor arkadaşlar. Alarm sesime sevenler arkadaşlar ben şimdi gidip videoyu Bu açılana kadar. Arkadaşlar bu cam dedi de o kadar geç kalmışım ki açıldı bile. Ama şuralar, kenarlar şuralar açılacak. Hmm. Hayır, bu açılmasını bekliyorum ben. Bakın bakın ben ne fark ettim açılmada. Bu kızda da bu saç var. Gördüğünüz gibi ha, açıldı. Hadi buradaki hediye paketine tıklıyorsunuz. Şurada saç işareti var. Saç işaretine tıklıyorsunuz. Ama arkadaşlar bunu yarın yapacaksanız alamazsınız ama bunu alabilirsiniz. Saça da tıklıyorsunuz. Saçtan e, çıkıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar saç size bedava geliyor. Karakter saçı şeyine bakınca. Aa, burada Heygi'nin şeyinde şey yok, nokta yok. Demek ki gelmedi de Heygi'nin var. Bir de şu ikinci oyuna girdiğimizde ikinci güne girdiğimizde şuna tıklayın. Bu da geliyor galiba. O zaman tavsiye ederim arkadaşlar. Bugün videoyu kapatmam gerek hemen. Size şöyle bir bay bay diyelim. Bay bay.